Düşüncelerini bu şekilde dile getiren bir yazarın aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir? Psikososyal ve kültürel güç, toplumu millet yapan birlik ve beraberlik duygusu ile bunları sağlayan milletin tarihi birikimi, kültür ve eğitim düzeyi, gelenek, hukuk, dil, fikir ve benzeri alanlardaki durumu ve bunlarla ilgili uygulamaların milli etkilerini kapsar. Bu gücün oluşmasının en önemli ayağını da şairler oluşturur. Şairler milletin bilinçaltını yansıtan önemli unsurlardır. Freud'a göre sanatçı bütün insanlar adına konuşan kimsedir. Milli edebiyat şairleri de böyle bir vazifeyle dizelerini halka açarlar. Yukarıdaki düşünceden hareketle yazarın A şıkkında yer alan kültürel ve toplumsal gücün oluşumunda önemli bir misyon üstlenen ozanlar topluma fil dişi kuleden seslenmezler cümlesini söylemesi beklenmektedir. Fil dişi kuleden bakmaktan kastettiğimiz topluma bir, e, yüksek bir noktadan bakmak, toplumun ulaşamay- toplumun ulaşamayacağı bir yerden topluma bakmak anlamına gelir. Paragrafta da sanatçının bütün insanlar adına konuşan kimse olması, halktan ayrı olmaması gerektiğini savunmuştur. A şıkkı da bu savunulan fikri destekler niteliktedir. B şıkkında sanatçının kendi özgürlüğü için renk ve ritim oluşturmasından bahseder. Paragrafın hiçbir yerinde sanatçının özgürlüğünden bahsedilmemektedir. C şıkkında toplum sorunlarını çözüm araması, sanatçının toplum sorunlarını çözüm aramasından paragrafımızda bahsedilmemektedir. Sanatta evrenselliği hedeflemek, sanatı yorumlamak, özümleyebilmek, anlamak ancak sanatla iç içe olmakla mümkündür. Paragrafımızda sanatın evrenselliğine herhangi bir değinimde bulunulmamıştır arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda ise sanatçının toplumla ters düşmemesi, olumlu ve olumsuz diye bir ayrım yapmaması mümkün değildir diyor. Ama paragrafımız ise bunun tam tersini anlatıyor bizlere. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.